Gemlik'te ev aramayı bırak, artık ev seni buluyor, ciddi söylüyorum. Artık saatlerce emlak sitelerinde scroll yapmana gerek yok. Gemlik Emlak'ın sistemi çok farklı. Sen sadece hayalindeki evi tarif et. Onlar sana en uygun seçenekleri getiriyor. Mesela ben deniz manzaralı üç plus bir balkonlu bir şey istiyorum demiştim. İki gün sonra telefon geldi. Tam istediğim gibi beş tane seçenek sunuldu. Birini görmeye gittiğimde zaten aşık oldum. Manastır bölgesindeydi, hem sakin hem de merkeze yakın. Gemlik'in her mahallesini biliyorlar gerçekten. Kumla'dan Doktor Ziya Kaya'ya kadar her yerde portföyleri var. En güzeli de şeffaf yaklaşımları, hiçbir gizli masraf yok. Her şeyi açık açık anlatıyorlar. Satış sonrasında da yanındalar, tapu işlemleri falan hiç dert etme. Sen de saatlerce arama derdinden kurtul. Hemen Gemlik Emlak'ı ara ve hayalindeki evi bul.
Düşünme kara kara dairem ne olacak? O güzelim arsan boş yere mi kalacak? Değerini bulmazsa gönlün elbet yanacak. Bırak işi ustasına, yüzün gülecek ancak. Dolaşma kapı kapı, yorma kendini, bilen çözer ancak senin derdini. Rasım Kılıç farkıyla tanı hizmeti. Zirveye taşıyalım gel bu kıymeti. Daireni mi satmak istiyorsun yoksa arsanı mı? Koru artık cebini, emeğini, paranı. Gemlik Emlak'la çözersin anında davanı. Ver yetki, gör etki. Ver yetki, gör etki. Gemlik'in taşı toprağı bizden sorulur. Doğru fiyat konunca müşteri bulunur. Güvenle el sıkışan bizle yorulur mu? İş bilenin kılıç kuşananın olur.